Her akşam olduğu gibi yine muhalefet ne demiş, onlara da bakmaya devam edeceğiz tabii. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili büyükelçi iddiası siyasetin en sıcak başlıklarından biri. Tartışmalar devam ederken Bakan Soylu bir şifre daha verdim diyerek yeni bir bilgi paylaştı.
Yani siz toplantı yaptığınız, bir mutabakat metni oluşturduğunuz süreci kendi yanınızdaki bir büyükelçiyi bir Avrupa Birliği büyükelçisine gönderip redakte ettiremez. Bir şifre daha verdim.
Altı Muhalefet Partisi'nin ortak mutabakat metnine son şeklinin bir yabancı elçilikte verildiği iddiasını yineledi, vatana ihanet dedi.
İşin muhatabı çıkacak, bunun cevabını verecek. Aslı vatana ihanettir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun büyükelçi iddiası ile ilgili tartışmalar siyasetin en sıcak başlıklarından biri.
Buradan sana senin gözünün içine baka baka sesleniyorum. Bu doğruysa gereğini yap. Eğer gereğini yapmazsan ahlaksız bir adamsın. Eğer gereğini yapmazsan yalancı bir adamsın.
Karşılıklı suçlamalar devam ederken gözler Süleyman Soylu'daydı. Ankara'da katıldığı bir toplantının ardından habercilerin sorularını yanıtladı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldığı büyükelçi iddiası ile ilgili yeni bir bilgiyi paylaştı.
Yani siz toplantı yaptığınız, bir mutabakat metni oluşturduğunuz süreci kendi yanınızdaki bir büyükelçiyi bir Avrupa Birliği büyükelçisine gönderip redakte ettiremez. Bir şifre daha verdim.
Altı Muhalefet Partisi içerisindeki diğer partiler Soylu'nun iddiasını biliyor muydu?
Diğer partiler sorsun, ben soruyorum, onlar niye sormuyorlar? Onların en azından benim kadar, en azından sizin kadar bir merakı yok ama biliyorlardır gibime geliyor.
Vatanı ihanet olarak nitelendirdiği iddia ile ilgili yasal bir süreç başlatacak mı? Bakan Soylu'ya bu soru da soruldu.
Her şeyin cevabını bana soruyorsunuz. Ben bir şey daha söyledim. Kendi yanındaki büyükelçiyi Avrupa Birliği'nden bir büyükelçiye, ha, kalkan yemeye gitmediler yalnız.